Merhabalar, ben Osman Şenol, Remax Kuzey Ofisi'nden. Gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş otuz iki üç yüz yetmiş iki doksan yedi. Gayrimenkulün fiyatını açıklamalar kısmında bu arada yazıyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan vesaireden de aradığınızda mutlaka size geliş dönüş yapıyorum. Samsun on dokuz Mayıs Engiz Mahallesi'ndeyim. Ekranlarda gördüğünüz Engiz Yalı Evlerinde otuz tane iki artı bir villanın olduğu bu projeden villalar satıyoruz. Enteresan bir proje. Hanımefendilere ait özel havuzu olan, ayrıca ortak kullanım havuzları olan bir proje. Denize beş yüz metre mesafede, veranda ile beraber yüz otuz beş metrekare kullanım alanı var. Yerden ısıtması mevcut. Ebeveyn banyolu ve giyinme odalı. Ayrıca çocuk odasında da duşu mevcut. Evde klima altyapısı var. Yine terasta mutfak alanı var. O alanı da kapatabiliyorsunuz. Açık kapalı otoparkı mevcut. Kafeteryası var. Kafeteryanın üstünde site görevlisine ait bir de evi var. Bu proje iki bin yirmi beş Temmuz ayı sonunda teslim edilecek. Sizler de bu projeden gayrimenkul almak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Şimdi bu projeyi hep beraber geziyoruz. Evet arkadaşlar, otuz tane villanın olduğu site. Villalar bu şekliyle e, olacak. Arkadan girişleri buradan. Ana girişimiz burası. Girişte e, bu şekliyle e, taş döşenmiş ana giriş kapısı. Girdiğimizde solda alaturka bir tuvalet alanımız var. Sağdaki alanda vestiyer alanımız mevcut. Burası evin salonu. Ee, yine müteahhit arkadaş e, burayı farklı bir konsepte çamaşır makinesi vesaire e, alanı yapacak.
Burada komple boydan boya sürgülü camımız olacak. Ee, burası Mehmet Bey gelebilirsin. Şu alan buraya kadar çimle beraber e, dolacak. E, buradaki havuzlar ortak kullanıma ait. Birazdan sunacağız. E, karşıdaki e, tek bir havuzumuz var. Orası da hanımefendilere ait özel bir havuz olacak. Yine burada salon ve mutfak ayrılmış. L şeklinde burada bir mutfak alanımız var. Şu şekliyle bir mutfak alanımız olacak. E, şuradaki camdan dışarıyı görebiliyoruz. Yine Mehmet Bey şu alan, e, burası da çimle beraber doldurulacak. Bu kapıdan da yine e, ortak alanlara, havuza çıkabiliyoruz. iki artı bir yüz otuz beş metrekare. Mermerlerimiz bu şekliyle, e, korkuluklar e, cam yapılacak. Ustalar çalışıyor ama biz devam edeceğiz. Girdiğimizde havuzu gören e, bu cephede ebeveyn banyolu ve giyinme odalı ana odamız mevcut. Yine burası boydan boya cam oluyor. Sitenin manzarasını bu şekliyle görüyoruz. Binaların konumundan dolayı hepsi aynı sırada yapılmamış, ilerili gerili olduğu için mahremiyet açısından e, aileler, yaşayan aileler birbirini görmüyor. Burada böyle estetik bir durum mevcut. Yine burası e, giyinme odası, sağlı ve sollu. Burası giyinme odası. Burası da evin ana ebeveyn banyosu. Ana banyolarından bir tanesi. Yatak odamız arkadaşlar. Kusura bakmayın, inşaatta burada işçilerin yemek alanları vesaire mevcut. Ee, yine burada bir duş alanımız var. Oldukça da geniş Mehmet Bey. Yine şu alan bakın özel e, taş yapılmış. Burası böyle teras olarak kullanılacak. Yine diğer tarafta bu alanda bu şekliyle çok rahatlıkla kullanılacak. Yine burada kombi alanımız var. Bölgede doğalgaz var arkadaşlar. Ve üst katta bir çatı alanımız var. Orayı da sizlere tanıtmak istiyorum. Buradan da villanın e, ön tarafını görüyoruz. Burada seramik döşemesi yapılıyor. E, şu alan mutfak altyapısı e, alanı. Şu alan güneşlenme alanı olacak. Diğer deniz cephesindeki alanda teras e, alanı olacak. Şu e, ortayı da isterse aileler kapatarak burayı kış bahçesi olarak kullanılacak.
Ee, çok farklı bir konsept. Gerçekten benim hoşuma gitti. İnşaatı da çok hızlı ilerliyor. Bütün ustalar çalışıyor. Temmuz ayı sonunda da burası teslim edilecek. E, gitmiyoruz ama arkadaşlar şu ileride hanımefendilere ait mahremiyet havuzu var. Onun altında on beş kişilik kapalı otoparkı var. Yine bu alanda açık otopark alanları da var. Denize de beş yüz metre mesafede. Gerçekten her şey birinci sınıf. E, çok konsept bir proje. Daha detaylı videolarda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.